Hepimiz belirli bir dünyaya doğuyoruz, belli koşulların içine ve ezbere yaşıyoruz. Bazen şunu düşünüyorum, diyorum ki ya bak Anadolu'muzda, Bozkır'da kim bilir kaç tane yüzme rekortmeni vardı potansiyel ve hayatlarında bir yüzme öğrenemeden, havuz bile görmeden ölüp gittiler. Bilemezsin ki sen Anadolu'da bir bozkırda bir köyde doğmuşsun ya da bir kasabada yüzme havuzu yoksa, bir dere yoksa, bir göl yok. Belki sen rekortmen bir yüzücüsün. Bunu test etme imkanın yoksa bunun farkına varmadan ölüp gidiyorsun. Belki dünya çapında bir ressam olacaksın. Bir fırça görmeden, seni motive edecek bir resim öğretmeni görmeden ölüp gidiyorsun. Bazen yani bu tür şeyleri düşünüp üzülüyorum, bu kadar da fazla. Artık olanı bırakıp da olma ihtimali olanları da düşünüp üzülmek de saçma ama düşünüyorum abi, yani insan hepimiz bak geldik geçiyoruz ve çok hızlı geçiyor. Biz kendimizi tam yani bu ezberlikten kurtulup ya bir, bir, bir sorgulamamız, keşfetmemiz lazım ya. Ben ben doğayı ve illa başarmak zorunda değilsin ama bu sistemde onu dayatıyor ya sana. Bir şey deneyeceksin, dener demez de başarmak, başarmak zorundasın. Yoksa seni rezil ederiz, süründürürüz, bilmem ne. Kardeşim ya bir, bir deneyelim ya.